Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Ama şeyim var işte. Lan çok bunlar kim?
eğer yorumlara lütfen şey yazmayın. Abi neden kaç gündür video atmıyorsun? Abi neden video atmıyorsun yazmayın.
Ne oluyor ya?
Unutmuştum.
Ne oluyor?
Videoyu çekiyorum. Melon Sandbox'ta Auto Clicker hilesini kullanacağız arkadaşlar.
Ateş edemiyorum.
Lütfen abi hile kullanma demeyin.
Ateş edemiyorum şu an. Zıplıyorum, ateş ediyorum. Bak.
Auto Clicker oyunu var.
Buraya ateş ediyorum. Yanına geldim, ateş etmiyor bak. Duruyor.
Uygulaması var. Onu kullanacağız.
Duruyor. Yanlara geldim mi ateş ediyor ama ona geldim mi ateş ettirmiyor.
Arkadaşlar bu arada siz yorumları şöyle yapın böyle yapın yazıyorsunuz da ben YouTuber'ların öyle dediği için yazıyorum.
Orayı çözmemiz lazım arkadaşlar. Orayı çözmemiz lazım. Hemen hızlı bir şekilde Lester'ın yanına gitmem lazım. Ben ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Lester'ın yanına gidiyorum. Bak bak bak. Fırla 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 fırla.
Yoksa bakmıyorum. Siz de yorumları lütfen shut the fuck up please falan yazmayın.
Arkadaşlar Lester'ın evine gidemiyorum. Orada bir araba var. Araba eski şuraya bakar mısınız?
Lütfen. Üzülürüm. Kanalı kapatırım.
Mahvetmişler. Kim mahvetti? Ne oldu buraya? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Yeni gelen güncellemedeki şeyler.
Tahmin edecek Trevor'ın arabasını gördüm.
bir. Gaz Grande.
Burayı lanetlendi resmen. Şuna bakar mısınız?
Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar.
Her yerde arabalar yakılmış. Sigaralar yıkılmış resmen.
Bu arada P U B G'de şu Smoke Grande vardı.
Baksana binaların Ne olmuş buraya ya?
Zaten ne herkes biliyordur. Sis yayıyor.
Bir şey yok.
Ve sizin içindeki şeyleri göremiyorsunuz. Aa, aynen göremedik değil mi?
Aa, vinç var burada.
Crazy Grande.
Vinçler arkadaşlar.
Bunu P U B G oynama, oynayanlar bilmez. Çünkü P U B G'de yok.
Kimse var mı?
Ama şu Smoke Grande'yi P U B G'ler bilir.
Trevor burada mısın Trevor? Buradaysan söyle.
Atarsın bir salise sonra patlar.
Trevor. İçeri gireyim mi arkadaşlar? Ya ben gireyim mi içeriye? İçeride kimse var mı? Yok. Burası yıkıldı tamam.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Ben o Sandbox'ta onu birkaç tane atmanız lazım.
Ben diyorum ki zaten içine falan kafayı yerden açılmadı. Fırla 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 fırla. Kesin o Trevor'u görmüş olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar arkaya park ettim.
Sweetie.
Fırla. Arkadaşlar Lester buraya konum attı, dedi ki Trevor'u en son burada görmüşler dedi.
Arkadaşlar izleyin şimdi ne yapacağım.
O yüzden buraya geldim. Çatının üstüne çıktım. Trevor yok. Ben çatının üstünde zannettim Trevor'u. Trevor nerede olabilir arkadaşlar? Hayır.
Hatta bakın.
O aşağıya bak. O ne?
Ne yapacağım.
Trevor kafasına bir şey koymuşlar. Aa vallahi geliyor.
Are you kidding me?
Vallahi Trevor. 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 Lan benim benim ateş etme.
What the hell?
Trevor. Trevor bakar mısınız? Trevor. Öldüreceğim. Vuracağım mı ki bilemedim ki. Bir helikopter var çatıda. Trevor da burada. Trevor geliyor lan. Bekle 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 bekle. Hadi şimdi gel. Gel Trevor nerede? Kafası kafası. Tamam dur dur dur.
Bu gerçek Trevor değil arkadaşlar. Yanına ineceğim. Bekle atla. Hayır, paraşütü açsana. Aman Allah'tan ölmedik arkadaşlar. Dur. Yanına gitmem lazım. Trevor! Baksanıza şuraya ne yapmışlar? Trevor bu sen misin? Gerçek Trevor sen misin? Burada arkadaşlar elektrik falan var. Yemin ederim kafam karıştı. Burada bir şey. Trevor bunun içinde mi? İçi boş. İçinde kimse yok burada arkadaşlar. Geriye de bak. Allah Allah. Tekrardan Lester'ın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Trevor burayı gösterdi ama bu bence bu gerçek Trevor değil arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Lester'ın evine tekrardan gideceğim. Lester büyük ihtimal söyler nerede olduğunu arkadaşlar. Gidip orada gerçek Trevor'u buluruz arkadaşlar. Bas. Hadi Lester'ın evinde görüşürüz. Let's go. Arkadaşlar Lester Trevor'u buldu.
Hı?
Allah, ödüm koptu. Trevor. Vallahi Trevor kaç. Vallahi Trevor burada olduğunu söyledi. Trevor uçuyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Trevor lanetlendi büyük ihtimal. Kanlı evden sonra laneti. Lan bu ne? Kaç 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 kaç. Buradan fırla. Trevor. Trevor burada ne yapıyor? Nerelere geldim ben? Burayı ilk sefer görüyorum arkadaşlar. Gir şu eve, şuraya gir. Trevor burada mısın? Niye kaçtı? Trevor burada mısın? Allah. Trevor! Işık yapmayalım da görmeyin. Kaç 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 kaç. O gelecek, kaç. Kaç. O gelir arkamızda arkadaşlar. Koş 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 koş. İleride ışık var. Oraya gidelim arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama ışık var. Geliyor.
Arkadaşlar ben pek yapacak bir şey bulamıyorum bugünlerde.
Fırla fırla fırla. Yerde yatıyor arkadaşlar. Koş.
Genelde video izliyorum.
Koş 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 koş.
Oyunu oynayacak bir şey bulamıyorum.
Hemen hızlı bir şekilde girmemiz lazım arkadaşlar.
Gerçi abi nasıl bulamıyoruz? Bulamıyorsun yazabilirsiniz. Şu oyunlarıma bakın.
Kimse var mı?
Arkadaşlar
Burada arkadaşlar. Trevor nereye gidiyor Lester?
şuraya gir. Oyunlarıma bakın. Bazılarını oynayamıyorum. Bulutlu olanları. Sen ben dalga mı geçiyorsun?
Kimse var mı? Trevor?
Arkadaşlar gelin P U B G oynayalım.
Trevor burada mısın? Abi hiçbir şey göremiyorum. Trevor!
Arkadaşlar herkes videoya girsin.
Trevor çık artık karşıma ya.
Pardon. Nereden izliyorsanız video yan tarafa alın.
Dur bakalım.
Hani video şeyi alınılıyor ya sağ tarafa. Oraya alın. Videoyu durdurun. Orada benim ismim olacak.
Trevor burada mısın? Vallahi Trevor yıkılmış burada arkadaşlar.
Orayı P U B G'niz varsa girip
Trevor!
arkadaşlığı gidin. Hatta ben göstereyim.
Trevor burada mısın?
Siz tam bulamazsınız bence.
Trevor geliyor mu?
Bir girsin. Kimlik doğrulama başarısızmış. Çok şaşırdım. Sign in with Google.
Mezarlık.
Arkadaşlar asla Gmail'imi yazmam.
Mezarlık olduğunu bilmiyordum.
Söyleme.
Nereye geldik biz ya?
Bak burada videoyu durduruyorsunuz. P U B G'niz varsa.
Trevor burada mısın?
Sonra buraya tıklıyorsunuz.
Trevor burada mısın?
Arkadaş ekleye gidiyorsunuz.
Kanlı evin sahibi sensin biliyorum.
Buraya tam olarak buraya ismimi yazıyorsunuz. Ve bana arkadaşlık isteği geliyor.
seksen yedide bin dokuz yüz kırk yedi yazıyor arkadaşlar.
Bu Emir için de iyi olur çünkü Emir de beni arkadaşlıktan atmış. Otoklicker'ı nasıl kullanacağım burada derseniz. Kullanılmıyor burada.
Abicim uyuyor musun?
Öyle bekliyorsunuz ki zaten. Winner, winner, chicken dinner.
Ya buralarda ne var? Trevor'u inelim mi?
What the hell?
Burada mısın?
Bu arada arkadaşlar mili, on milisaniye yaptım.
Gizli bot.
Taramalı tüfek gibi tıklıyor.
Üç tane mezar var.
Brawl Stars'ı girdiğimde bakın ne olacak şimdi, izleyin.
Abi ne o ya?
üç, iki, bir. Bak bu da değil arkadaşlar. Yavaş oluyor ya.
Tamam da abi.
Baksana arkadaşlar. Gözünüz kör oluyor. Bir de şuna bakın.
Abicim Trevor ikide bir de arkamdan geliyor.
Aa, patı, patı.
Trevor'un mezarına mı geldik? Sen kimsin hem de? Sen niye burada buraya geldin? Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlar eğer ikinizden biri
Konuşsana. Niye konuşmuyorsun?
şurada çıkarsa yorumları yazın.
Hello, how are you?
Bu videonunkine bakacağım, söz veriyorum.
Burada kulübe geldik. Trevor burada mı? Trevor! Burada mısın?
Apatı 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 oh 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 apatı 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 apatı. Arkadaşlar bir de P U B G oynuyorsanız P U B G isminizi de yazın, belki arkadaş olabiliriz. Arkadaşlar biz oraya inmeyeceğiz, şuraya ineceğiz. Bak söyleyeyim. Otokliker'i açtım ya.
Çıkıyorum.
Oh.
Kim bu? Kim o?
Bu kadar saçma.
Lan ayak sesi duyuyorum ben.
Arkadaşlar. Atladım.
Trevor bütün ayak sesi. Ben sessiz duracağım. Bak bağırma.
Birinci numara ne çabuk araba buldu. Tövbe estağfurullah. Bir de arkadaşlar düşünsenize içinizden biri yayın yapıyor. Ben de video çekiyorum. Nasıl olurdu denklem? Yorumları yazın.
Benim ayak sesi mi var?
Alt tarafa.
Anlamadım, kafayı yiyeceğim yemin ediyorum ha. Burada bir şey var mı? Saat kaç? Saat akşam dokuz.
Aşağıya yazın YouTube kanalınızı da.
Eve de var mı?
Aşağıya yorumlara.
Eve de yok.
Sil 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 sil. A patı patı a patı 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 aha a patı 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 patı.
Trevor var mıydı? Bir yere bakın arkadaşlar.
Sizin de böyle yapan bir takım arkadaşınız var mı?
Nereden geldi?
Az önceki sesi duydunuz mu? Hmm diye bir ses geldi.
Ben orayı görmedim yemin ediyorum.
A patı patı am patı ya patı a patı patı o a p t p a p t t a p t p t.
Oğlum sizlere bak. Trevor arıyorum. Trevor. O araba nereye gitti? Şunlar bozuk ondan var ya arkadaşlar. Acaba yok araba. Trevor belki de ama Trevor burada ama büyük ihtimal Trevor orada arkadaşlar. Trevor!
Aa, vallahi gitmiş.
Gülüyor içeri. Buradan geliyor sesler.
O ölmüş bu da.
Kimse var mı? Trevor burada mısın?
O da kesin bana ateş eden adamdır.
Hayır ölüyor bak.
Arkadaşlar izleyin nasıl patlıyor.
Trevor!
Ha, taramalı mı? Arkadaşlar alamıyorum, geçemiyorum. P U B G hatası bilenleriniz varsa söyleyebilir mi? Arkadaşlar ölüyorum. Bas. Here we go again, yeah, here we go.
Trevor! Trevor bak aşağı geliyorum ha.
You can sing along. Here we go again, yeah, here we go.
Büyük ihtimalle burada. Trevor geliyorum.
Arkadaşlar size güzel bir şarkı açayım mı?
Trevor!
Açayım bence.
Çok yakından geliyor. Burada büyük ihtimal.
Burada videoyu kes.
Ben ben bu ben burayı ne anlatacağım sana? O zaman biraz böyle dur. Biraz böyle dur bak. Trevor buradan gelirse.
Size göre bomba atıyorum, tamam mı? Biraz seyrettim abi, bak sesime geç. Sesime geç. üç, iki, bir. Trevor burada mısın? Benim önümde
Spring, Sprunki bilenler bu şapkayı bilir.
Trevor.
Come on.
Hangi
No.
Here we go again, yeah, here we go again. We love it, we love it when you do sing along. Here we go again, yeah, here we go again. We love it, we love it, yeah, we love it, freaky song. Here we go again, yeah, here we go again. We love it, we love it when you do sing along.
Belki de Galatasaray için son bir şans. Victor Osimhen sıyrılma çabası. Olmadım.
Ekran izleyecek beni öldürüyorum arkadaşlar. Lütfen. Yani olmayabilir arkadaşlar. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Herkesin yorumlarını bekliyorum. Yorum kısmına yazın. Beni nereye gitmiş olabilir, nereye olabilir? Hep beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Başka bir görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Belki de Galatasaray için son bir şans. Victor Osimhen sıyrılma çabası. Olmadım.
Ekran izleyecek beni öldürüyorum arkadaşlar. Lütfen. Yani olmayabilir arkadaşlar. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Herkesin yorumlarını bekliyorum. Yorum kısmına yazın. Beni nereye gitmiş olabilir, nereye olabilir? Hep beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Başka bir görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Buraya bir çekme. Buraya bir telefon ben sen neydi bu? Buraya bir telefon telefonu. Ben şey yapalım. Ağzına sıçma. Tamam tamam. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Daha güzel bir şekilde görüşürüz arkadaşlar. Efsane şeyler yapacağız. Çok değişik deneylerimiz var. Abi yola rampa koyarsak tuttuğumuz arabalar hızlanıp atlıyordur demiş. Ve benim fotoğrafımı Allah! Oha! Gördünüz mü nasıl atladı? Aa, kırmızı araba. Kırmızı araba. Sen ne yapıyorsun? Demiş ki abi herkes uyanmıyor ve bu yüzden Minecraft'ta arıyoruz atlıyoruz. Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar, selamlar. Efsane videoya yepyeni efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Evet, gerçek bir Trevor bölümümüzün yirminci bölümüne hoş geldiniz. Alkış alalım evet. Tam yirmi bölüm yaptık. Bu yirminci bölümde bir beğeni patlaması bekliyorum sizden arkadaşlar. Bu bölüm otuz bin beğeni yapalım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok bol olsun arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir seri yaptık arkadaşlar. İnanılmaz da çok sevindim. Bu seride mutlaka devam edelim. Eğer size hadi arkadaşlar hadi. Çok değişik deneyler var. Efsane şeyler yapacağız. Çok değişik deneylerimiz var. Bir sürü deneylerimiz var. Eğer siz de abi şunu yapalım, bunu yapalım diyorsanız yorum kısmına inin. Orada yazın arkadaşlar. Abi şunu yap, abi bunu yap, abi polis arabası yap, abi arabaları yap, ben abi bunu yapın arkadaşlar, tamam mı? Bütün yorumlarınızı okuyorum. Eğer senin yorumuna bir kalp attıysa bil ki bir dahaki videoda senin yorumunu okuyacağım. Hadi bakalım. Let's go. Şimdi bir takipçimiz demiş ki abi yola rampa koyarsak tuttuğumuz arabalar hızlanıp atlıyordur. Sen bundan dolayı rampa koyacağım. Arabalar hızlanacak ve rampadan uçacak demiş arkadaşlar. Bence arkadaşlar söyleyeyim mi ne olacağını? Bence yaklaşacaklar, aynen rampadan atlayacaklar arkadaşlar. Bütün yıldızlar verdim. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Ben rampayı koyuyorum. Orada tekrardan tekrar. Let's go. Arkadaşlar şu yola rampa koydum diyordum. <laughs> Şu bana rampamız hazırda bekliyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Hep beraber görelim. Şuradan geçiyor. Geçti mükemmel. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Atlıyor. Güzel yaptı. Burada turuncu biraz geride herhalde. Onun için öbür tarafa geçti. Bakalım hemen arabamızı yapıyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Hadi lan. Niye bastın oraya? Oha! Oha! Gördünüz mü nasıl atladı? Kardeşim ne yapıyorsun? Devrilmeyecek o. <laughs> Suyun üstünde buldum. Arkadaşlar otobüs geliyor. Otobüs geliyor. Hayır. Hayır. Oo, atladı. Aa, kırmızı araba. Kırmızı Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Abi tanıyor bir de. Artık vallahi kurtardı. Kurtarıyor abi. Oha oo, bir tane araba bulmuş. Arkadaşlar çok geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu araba gerçekmiş. Oha arabaya bak. Son anda kurtardı var ya. Ben buradan nasıl çıkmam gerekiyor? Arkadaşlar. Korkutarak. Kurtarın. Bak gördüğünüz arkadaşlar daha hızlı. Gole bak, gole bak. Gerçek abi. Gerçekmiş arkadaşlar, hadi başka bir tane şeye geçiyoruz. Bakalım orada ne olacak? Bakın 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 bakın. İkisinin arasından geçti. Hadi iyi misin? Hadi iyi misin? Solda dikkatli olun, arkada arkada. Arkada. Dikkatli ol. Arkadaşlar bu şekilde bunu, bunu aldım ve ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bana bir lira falan gelirse abi hemen şöyle atlıyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın videolarda sizden sadece beğeni istiyorum. Bugün de arkadaşlar bekliyorum. Yüz beğeni, yüz beğeni, yüz beğeni istiyorum. Beğenileri patlatalım arkadaşlar. Bilmiyorsanız beni destekleyin. Arkadaşlar bana bir beğeni var, bir yorum yapın, tamam mı? Burada da alt tarafta şöyle arkadaşlar arkadaşlar şuraya bir beğeni buton arkadaşlar. Bakın. Tıklıyorum ve bitti. Bu kadar. Yapıştırın like'ları. otuz bin beğeni yaparım arkadaşlar.
Korkuyorum.
Beni
Ne haber oğlum?
İyiyim. Şuraya
Ne yapacaksın oraya? Ben sana sarılmaya çalışıyorum. Sen orayı açmaya çalışıyorsun.
bir söylesin.
E kollarımı aç. Maç berabere bitti. Kazanamadık.
Bir de bir şey diyeceğim.
Ha.
YouTube'dan falan açıyorum. Hep sahte kanallar.
E dedim ya ben sana YouTube'da yoktur o. Demircim sana bir şey diyeceğim bu arada. Kapa kapa buzdolabını. Bir şey yeme artık.
Niye?
Yatma saatimiz yaklaşıyor. Hmm, yirmi dokuzdan kırk bire kadar kırk bir yok İngilizce ödevi varmış.
Evet.
Birkaç sayfayı yapalım mı bu akşam? Yarın hepsini yapmakta zorlanma.
Yarın yapalım.
O zaman şöyle, yarın mama annene geleceksin ya okuldan.
Hı hı.
Okuldan mama annene gelince ödevlerini bitir. Normal ödevlerini. Dinliyor musun beni?
Hı hı.
Mama annene gelince normal ödevlerini bitir. Ondan sonra eve gelince de İngilizceyi yapalım beraber, tamam mı?
Tamam.
Ben sana yardımcı olacağım zaten İngilizce'de. Okey Justin?
Tamam. Peki neden bir şey yemiyor?
Geç oldu saat. Yatmamıza kırk beş dakika, yarım saat, işte bir saat kadar var. İstersen bir tane pingui vereyim.
Ben bir tane daha alacağım.
Tamam. Demek ki aynı şeyi düşünüyormuşuz seninle. Aha düşürüyor zannettim pingui'yi var ya, çok panik yaptım.
Dur kapama. Bakalım. Tabletini unutma.
Kaç tane olduğunu sormama gerek yok herhalde.
Bir tane. Yavaş ya, hızlı yeme. Büyük büyük ısırma.
En yükseğe gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, dev jet ski ile düşüyoruz. Bakalım ölecek miyiz? Ya ölürüz ya. Abi ölürüz. İmkansız. Canım bile gitmedi. Wow. Jet ski ile suya atlayın ölmüyorsunuz arkadaşlar. Bir de botla deneyelim bakalım botla olacak mı? Bayağı bir ölecek, sıkıntı yok. Jet ski de sağlam burada baba. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şimdi aynısını botla yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Bunda hiç ölmedim ya. Öbür türlü ölmedim, bak. Vallahi öldüm. Aynı yerde aynı aynı aynı. Öbüründe de aynı. Hatta bot da bir çalışıyor. Doğru gerçek arkadaşlar. Jet ski ya da botla atlarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. İster jet, ister no problem. Devam ediyor. Abi
Arkadaşlar videoda olduğunu görüşürüz. Bay bay.